Bu video, antik dünyanın en büyük ve en gizemli yapılarından biri olan Keops Piramidi'nin heybetli hikayesini ve tarihini keşfetmenizi sağlıyor. Keops Piramidi, Mısır'ın Giza şehrinde bulunur ve antik dünyanın yedi harikasından biridir. Keops Piramidi, M Ö iki bin beş yüz seksen civarında, Eski Krallık döneminde Firavun Keops Kufu tarafından inşa edilmiştir. Piramidin yapımı için yaklaşık iki nokta üç milyon taş blok kullanılmıştır ve her biri tonlarca ağırlığındadır. Antik Mısır'ın o dönemki teknolojisiyle bu devasa taş blokların nasıl taşındığı ve yerleştirildiği hala bir gizemdir. Keops Piramidi, yaklaşık yüz kırk altı metre yüksekliğindeydi ve yapımı için o dönemin en ileri inşaat teknikleri kullanılmıştır. Piramidin içindeki odalar ve koridorlar, Firavun'un mumyasının yanı sıra ona gömülmüş hazineleri barındırmak için yapılmıştır. Bu muhteşem anıt, sadece Antik Mısır'ın mimari ve mühendislik ustalığını değil, aynı zamanda Firavun'un sonsuz gücünü ve otoritesini de yansıtıyordu. Keops Piramidi, binlerce yıl boyunca insanların hayranlıkla baktığı ve düşündüğü bir yapı olmuştur. Ancak, tarih boyunca Keops Piramidi birçok kez yağmalanmış ve tahrip edilmiştir. Günümüzde bile piramidin tepesinde bulunan ve bir zamanlar taşıdığı yüksek bir taş blok olan Keops'un sırtı kayıptır. Bununla birlikte Keops Piramidi hala ayakta durmakta ve insanlığın kolektif hayal gücünü ve merakını beslemeye devam etmektedir. Keops Piramidi'nin gizemli mirası ve tarihi derinlikleri, antik dünyanın en büyüleyici yapılarından biri olarak bilinir. Bu video, Keops Piramidi'nin tarihini, mimarisini ve kültürel önemini daha yakından keşfetmenizi sağlamayı amaçlamaktadır. Bu antik yapıyı daha iyi anlamak ve onun büyüsüne kapılmak için videomuzu izleyin.